Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sıfır yüz isteyen arkadaşlar vardı.
Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi geceler.
Ee, şimdi gece
Şimdi şurada e, sıfır yüz denemesi yapacağız.
bir sıfır
Bakalım olacak mı? Şöyle durup da deneyeceğim çünkü. Şöyle şurada deneyeceğim.
yol mesafe bayağı kısa arkadaşlar.
Çok kısa bir mesafede deneyeceğim. Bakalım çıkartabileceğiz mi?
Bu yolda.
Başlıyoruz. Viraja giriyorum ama e, evet yüz ikiye kadar çıkardım. Virajdan dolayı kesmek zorunda kaldım.
Abi son, son dip gaz mı yap?
Yok, dip gaz yapamadım. Çünkü araba boğar yoksa dip gaz yaparsam birden. O yüzden dip gaz yapamadım.
Şimdi dibine kadar bas bir ne olur.
Şu an dip gaz yaptım, bakalım. Ne yazık ki gördüğünüz gibi insanlarımız önümüze atlamaya meraklı.
Ne güzel yapıştırıyorduk ya.
İnsanlarımızı seviyorum böyle atladıkları için. Viraja da yan yan giriyoruz. Millet böyle bakıyor ne oluyor lan falan gibisinden.
Passat.
E tabi bizim insanlarımız korkuyor her şeyden. Acemi şoför falan sanıyorlar ama yanılıyorlar oysa ki. Gördüğünüz gibi taksiciye bakalım.
Bir de ben video çekerken elim <laughs> kopuyor. O ayrı mesele. İbreyi falan çek.
Şu değişik insanlarımızı seviyorum ben.
Arkadaşlar çocuğun biri benim videoma e, şey yazmış. Yunus polisin yanından geçiyorum. Zabıta yazmış. Mantık yok mantık.
Arkadaşın
Yaşı en fazla on.
ne kullandığını merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu akşamki videomuz da bu kadar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.